Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. 2-3 gündür video atamıyordum. Bugün atıyorum. Tekrar başladık işlere. Başka işlerimiz vardı, yoğunluk. Şimdi çatıya tekrar başladık. Kümesi bitirdik. Şimdi koyunların yeri ahırı yapıyoruz. Ahırın çatısı. Videoya geçiyoruz. Yorgunum. Ben yapıyormuşum gibi anlatayım.
Anlat.
<laughs> Sen yapıyorsun, ben niye anlatayım?
Anlat, anlatıyorsun. <laughs>
Tek tek hazırlıyor bak.
Böyle poşetleri.
Deve kuşları pahalı olunca onlara özel.
Aynen.
<laughs> Kazlara bir gün yapmadık.
Onlara ayrı uğraşıyoruz.
Viktor'un da çatıya çıktı.
Victor böyle verdi bize şeyleri, otları.
Vereyim mi?
Oraya gitmiş kendisi.
Çiviyi vereyim mi? Bak. Bekle.
Çatıya devam.
<laughs> Çatıya devam anladı.
Aynen. Ne? İşte bu. Bizim Strauss'lara.
Şey bu. Havucun şeyi.
Göster.
Pancarın şeyi. Bunlar havuç.
Havuç.
Pancarım var bir de. Şunlar pancar.
İçinde. Hı.
Şunlar pancar. Ya gazlar.
Gazlar da sürekli saldırmaya çalışıyorlar.
Bunlara saldıracaklar.
Onlara saldırmaya çalışıyorlar, evet.
Bunlar da iyi ama uslu uslu geziyorlar burada.
Bir şey bulmaya çalışıyor. Çivi bulmasınlar da.
Çivi yok orada.
Yoksa yok.
Çivi atmadım. Gel. Gel bakayım. Gel, nereye kaçıyorsun gel. Küçüğü yakalarım ben.
Kaçıyor.
Bak bak bak. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Hasta mı, ne yapıyorsun?
Dans ediyordu.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gel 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 gel. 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 Yakaladım oyunda. Bu oyunda yakaladım. Yakaladım. Sen ne yapıyorsun? Oturunca geliyorlar. Bunlardan büyük olunca korkuyorlar. Havada durunca korkuyorlar. Değil mi? Boyuna bak ya. Yılan gibi. Bak bakayım gözleri, kirpikleri çok güzel. E?
Kirpikleri.
Gözleri hangi renk? Gri gibi. Değişik bir gözü var. Tamam tamam. Saldım, haydi git. Hadi git yemeğini ye. Viktor de tek başına çalışıyor orada, yazık adam. Yardıma geliyor, yardım bile etmiyor. <laughs> Kendi evi gibi yapıyor. <laughs> Tahta vereyim mi?
Bak geldiler. Bir de onlar da peşine geliyorlar.
Gidin lan. Gidin bu tarafta takın. Git, benim arkamda ne işiniz var? Yürü.
İşte böyle.
Ne yapayım, ittireyim mi?
Ahududu yaprakları da verdi Viktor. Bakarız yerler mi yemezler mi? Acaba olur mu olmaz mı? Pek bilemedik. İşte ama kimden aldık bu Strauss'lara? O dedi ki olur dedi. Böyle biraz böyle genç yaprakları. Bakarız.
Makineyi vereyim mi?
Yiyecekler mi? Nasıl yiyecekler?
Anlatma sırası sana mı geldi?
Aa, sen çekmiyorsun video takipçilere.
Ne yapayım, bak çalışıyoruz.
Aynen.
Bir de bıçak aldık, bak bunu gösterelim.
Ha, bıçak mı? Da evet, böyle yeni bıçak aldık.
Abi bıçağa bak. Çok tam iyi kesmedik. Tam ot kesmedik bak.
Yok de ne? Bir bak. Yok, kesiyor o, fena değil.
Tam ot kesmedik işte.
Aynen.
Bak işte bak şöyle göstereyim.
İşte karton olduğu için böyle pek şey yapmıyor. Yok, kesiyor kesiyor aynen.
Yok, yanı kesecek. Hı, paramparça.
Bir de ne garip, bıçak yanında hediye olarak başka bir tane bıçak göndermişler.
Türkiye'de olsa tövbe göndermezler. Türkiye'de söylediğini zor gönderiyorlar.
İşte bu da böyle bir tane.
Adam kılıf bile yapmış.
Hı hı.
<laughs> Nasıl ince?
İnce bir şey ama. İnce normal mi? Yok şey ince.
Normal canım. Kafası mı? Ya o kadar olur, hediye işte.
Kafası. Gazlar yeni geliyorlar. Bu da şey, deve kuşları çok böyle insancıl. İnsan nerede? Onlar da oraya geliyorlar.
Hadi çocuğum gidin gidelim. Hadi. Hadi. Kız düşüyorsun lan salak.
Uyu, düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Boynuyla denge sağlayamıyor. Gidin o tarafa.
Onlar da iki parmaklı olduğu için onlara zor birazcık.
Makineyi vereyim mi? Geleyim oraya, ne yapayım?
Gazlar demek ki bu yaşa geldiler. Onlar kediye bile saldırmaya başladılar. Kedi de pek korkmuyor gazlardan. Ama onlar saldırıyorlar. Hadi dışarı. Dün boya yapıyorduk. Bir tane gaz yemyeşil oldu. Onlar çünkü durmuyorlar bir yerde. Bugün böyle bir şey aldık. Bu çamaşır makinenin, bilmiyorum onun adısı. Ondan ocak yapmayı düşünüyoruz. Ne zaman yaparız bilemiyorum. Ama illaki bir <laughs> zaman yaparız.
Gezmeye gönderdim. Bırakmıyorlar rahat rahat. Kıs kıs. İşte böyle hayvanlar çok. Uğraşmak <laughs> çok şey var. Fikir de çok. O yüzden onlar da orada umarım bitirirler. Bu saray sonunda kümesi sarayı. Şimdi koyun yeri yapıyorlar. Daha depo bekliyor. Depo yapılacak.
Daha ne deposu, daha buraya depo çıkacak. Burası ahır, burası kümes. Oraya depo olacak. Oraya deve kuşları için iki tane ev lazım.
Daha çok şey lazım. Ne zaman bitecek?
Seneye. <laughs> Yok, buraya biter, bu hafta biter burası.
Gazlar saldırınca o da kaçtı, koşuyordu. Ayak zarar oldu. Düştü çünkü. Onlar da bayağı korkak kuşları. Ama insanı geliyorlar. İnsanı böyle bebekken gördüğü için hemen böyle yakına geliyorlar. Daha güvende hissediyorlar galiba kendini. Pek böyle sarılmaya gelmiyorlar ama yaklaşıyorlar bayağı. Gidin, gidin yeşilliğine. Gidin. Bir de biz burada takılıyoruz diye burada bir ton inşaat malzeme. Onlar da geliyorlar. Ben onları hep kovuyorum böyle yeşil alana. Aa, ikisi yukarı gidiyor sürekli. Kıs kıs kıs. Bizde Rusya'da kedilere kıs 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 diyorlar. Sizde pıs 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 olduğu için bizimki anlamıyor pıs pıs pıs. Kıs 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 biliyor.
Acaba deve kuşları nasıl çağrılıyor? Bilen var mı? Onlara da bir ses yapmak lazım. Mesela yem verirken böyle bir ses yapmak, bilsinler bu sesi. Sonra bir şey olduğu zaman aynı ses yaparken çağırmak için. Ama hangi ses onlar alışırlar bilemedim. Öğrenmek lazım, araştırmak lazım. Kim biliyorsa söyleyin. Kendi kendine koşuyor. Sıkılıyor. Aha, sıkılıyor. Onlar çok koşmayı severler. O yüzden onlara büyük alan lazım. Bak bak koşuyor.
Yeter yeter, fazla göster. Yürü be emmim be. Orada çivi falan vardır. Evet. Bugün çatı biter. Çinkolarını da çakarız. Şimdi gelelim kuşlara. Evet. Şimdi şurayı kapatacağım birazdan. Bura kapı olacak. Şu altları da kapatacağım. Deve kuşlar oraya gitmesin. Evet, bunları da böldüm. Bunları da buraya attım. Biraz daha atacağım. Burada daha kalabalık var.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugünlük böyle idare edin. Yarın size bir köy evi videosu çekiyorum. Çok da uygun, evde güzel. İnşallah ihtiyacı olan birisi gelir alır. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Ben çalışmaya devam edeceğim çünkü. Bizim işler bitmiyor maalesef. Bugünlük bu kadar. Yarın güzel bir videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanet.